Şöyle geç otur. Sağ ol. Ağır yol çantasını evin önündeki sahanlığa bırakan adam kendini bir iskemleye attı. Geldiği uzun yolun yorgunluğunu çıkarmak için piposunu yaktı. Bir iki nefes çekti. Dumanını sık ağaçlara doğru savurdu. Kaslarını iyice gevşeterek başını yan tarafa devirdi. Bütün ağırlığını iskemleye yüklemiş halde derin bir nefes verdi. Gemi rahattı ama alandan buraya kadar olan yol insanı öldürüyor. Başını hafifçe doğrultarak evin dört bir yanını kuşatan yeşil ormana baktı. Sonra gözleri mavi gökyüzüne kaydı. Tıpkı dünya gibi, dedi. Aynı yeşillik, mavi gökyüzü ve bulutlar. Diğeri bakışlarını adamdan ormana çevirdi. Öyle gözükür ilk bakışta ama farkları çoktur. Bu ıssızlıkta hayat sıkıcı olmalı, dedi yeni gelen ve piposundan bir nefes daha çekti. Sıkıcıdır ama oyalanacak şeyler bulursun kendine. Çevreyi dolaş, zararda hayvan yoktur. Öğleden sonrasının kızgın güneşi altında terleyen küçük yapının etrafını dar bir çember halinde çayırlar çeviriyordu. Sıfır vin duvarından üç metre kadar ileride ormanın ilk ağaçları başlıyordu. Gür bir örtü oluşturan ağaçlar dört yüz kilometre ötedeki havaalanına kadar hiçbir açıklık vermiyorlardı. Dik, yüksek ve kalın ağaçlardı bunlar. Dalları yere paralel olarak gövdeden saçılıyor ve diğer ağaçlarınkilerle sarmaş dolaş oluyorlardı. Yukarıdan bakanların toprağı görebilme şansları çok azdı. Aşağıdakiler de güneşi göremezlerdi. Hafif rüzgar sadece yaprakları oynatabiliyordu. Küçük bir kaynaktan doğan berrak akarsu kökleri yalayarak dönüyor ve kıvrıla kıvrıla akıp gidiyordu. Yeni gelen bitirdiği piposunu temizlerken "Kaç dönemdir buradasın?" diye sordu. Üç dönemdir. Tam altı yıl oldu. Sen kaç dönemliksin? İki yıl kalacağım burada. Merkezden misin? Evet, ilk olarak sistem dışına çıkıyorum. Diğeri başını salladı. Gökyüzünde küçük bir kuş daireler çiziyordu. Ben Şafak'la birlikte gitmiş olacağım. Araçların kullanışını biliyorsun. Yarından itibaren kayıtlara başlasan iyi olur. Havanın yavaş yavaş kararması üzerine içeri girdiler. Ev dört bölümden ibaretti.
Üç odası bilimsel araçlarla doluydu. Diğerlerinde bir yatak ve basit gerekli eşya vardı. Geniş pencereden orman gözüküyordu. Adam tekrar yaktığı piposunu ağzından çekerken ağaçların arasından fırlayarak eve doğru yaklaşan karaltıyı gördü. İrkildi. Olay diğerinin de dikkatini çekmiş olacak ki pencereye yaklaştı. Dışarı baktı. Köpekmiş. Bundan sonra senin olacak. Ara sıra gerekli oluyor insana. Akşam yemeğinde fazla konuşmadılar. Yeni gelen durgundu. Devamlı etrafını seyrediyor, inceliyor, havayı kokluyordu. Yemekten sonra gidecek olan kalktı. Ben şimdiden yola çıksam iyi olur. Sabah uçağına yetişmem gerek. Evin önündeki iki otomobilden birine atlayan adam, otonun penceresinden eğilerek köpeğin başını hafifçe okşadı. Altı yıl boyunca onu sadece köpek diye çağırdım. İsmi budur, dedi ve gülümsedi. Sonra arabasını dar yoldan sürerken "Başarılar!" diye seslendi. Diğeri eliyle karşılık verdi ve aracın ışıkları ağaçların arasında kaybolunca içeri girdi. Yatağına uzanmıştı. Açık pencereden içeri serin bir rüzgar giriyordu. Ormanın koyu yeşilliği sapsarı birer tabağa benzeyen üç büyük uydunun ışığıyla aydınlanmıştı. Havanın kararmasıyla birlikte yüzlerce hayvanın sesleri bir koro gibi etrafı doldurmuştu. Rüzgarın yaprakları hışırdatması da buna katılıyordu. Kim bilir nasıl bir dünya vardı dışarıda. Göz alabildiğine uzanan yeşillikler, mor dağlar ve akarsular. Hemen her yerde görülen şeyler ama yine de insana yabancı. Belki ağaçların dizilişi, belki havadaki bir koku, belki de dünyada hiç duyamayacağımız bir kuş sesi. Bütün gezegenlere kendilerine ama sadece kendilerine özgü havayı veren ayrıntılardan biri de burada hüküm sürüyordu. Adam yabancı bir ülkedeki tek dostu olan köpeğe baktı. Hayvan sakin sakin pinekliyordu. Adam onun bu gezegende olduğunu ve hiçbir yabancılık çekmeden bu iklimin yerlisi olduğunu bilseydi herhalde kıskanırdı. Çantasına uzandı. Bir teyp çıkardı. Yatağının yanına koydu. Birkaç kaseti de teybin kenarına dizdi. Sırt üstü uzandı. Gözlerini kapadı. Ormanın seslerini dinlemeye koyuldu. Ağustos böceğininkine benzeyen tiz çığlıklar dikkatini çekti. Hemen hemen ormanın her bölgesinden ve devamlı olarak geliyordu bu sesler. Senfonilerdeki gibi yaprakların sesiyle karışmış tam bir fon oluşturmuştu.
Rüzgarın mırıltısı da buna katılıyordu. Daha bir sürü yaratığın sesleri. Sırayla ne yaptıklarını bilir halde müziğe uymuştu. Bir an aklına gelen bu müzik kelimesine şaştı. Ama dikkat edince bütün bu ses kalabalığındaki uyumu fark etti. Her ses diğerini tamamlıyordu. Köpek bile çıkardığı iniltilerle bir müzik aleti olmuştu sanki. Kendini bu müziğe kaptırmıştı. Zamanın geçişini fark etmedi. Birdenbire silkinip doğrulduğunda iki saat kadar öyle büyülenmişçesine yattığını anladı. Köpek uyumuştu ama sessiz değildi. Dev orkestraya garip iniltilerle katkıda bulunuyordu. Beynini dolduran müzikten silkinmek için yüzüne biraz su çarptı. Acele acele piposunu aradı, buldu, yaktı. Kasetleri karıştırdı. Bir tanesini seçti, yerleştirdi. Teypten etrafa hafif bir müzik sesi yayıldı. Adam teybi biraz daha açtı. Evin pencereleri, orman bile çıkardığı iniltilerle bir müzik aleti olmuştu sanki. Yanındaki hareketi fark ettiğinde teybi açalı yarım dakika olmamıştı. Doğruldu. Köpeği gördü. Hayvan uyanarak ayağa fırlamış, kulaklarını teyp yönüne yatırmıştı. Hafifçe arılı dudakları arasından beyaz sivri dişleri gözüküyordu. Önce hırlıyordu. Sonra sesini iyice yükselterek havlamaya geçti. Adam köpeğe susması için bağırırken ormanın müziğinin de değiştiğini fark etti. Önceden hafif bir tempoyla çalan orman, şimdi bir savaş türküsü halinde kükrüyor, hışırdıyor, bağırıyordu. Köpeğin havlamaları bu ölüm ve intikam marşına katılmıştı. Yeni müzik odayı doldurdu, aygıtın sesini bastırdı. Adam bir yandan kulaklarını tıkamaya çalışırken öte yandan istemsiz teybe uzandı, kapattı. Sesin kesilmesiyle beraber orman ve köpek sakinleştiler. Tonlar alçaldı, tempo yumuşadı. Hayvan yine sustu, kıvrılarak uyudu. Yine eskisi gibi inliyordu. Adamın ilk şaşkınlığı geçti halde bir daha teybi açmaya cesaret edemedi. Bir zaman öylece ayakta kaldı. Ne yapacağını bilmez halde sağa sola birkaç adım attı. Korkmuştu. Ama içinden devamlı dürten merakın etkisiyle pencereden başını uzattı. Titrek bir ıslık çalmayı başardı. Ne orman ne de köpek tepki göstermemişlerdi. Bu kez ıslığı bir melodi haline sokmaya çalıştı ve başardı. Orman yine kükredi. Korkunç bir havlamayla geri döndü. Hayvan aynen teybe yaptığı gibi kulaklarını eğmişti ve işin kötü tarafı ilerliyordu. Hemen sustu ve ormanla köpeğin sakinleşmelerini bekledi. Piposundan sinirli nefesler çekerken aklına gidenin dedikleri geldi. Yemek sırasında sarf ettiği birkaç söz şöyle olmuştu.
Bu gezegenin kendine özgü bir düzeni vardır. Eğlenir, dinlenir, çalışır. Ama bütün bunları hep kendisi ayarlar. Seni de bu düzene sokacak, alıştıracak, demişti giden. Doğruydu. Teybi ayrılana dek bir daha kullanmamak üzere çantasına koydu. Onun için müzik artık ormanın müziğiydi. Bu şarkıda kendine bir iş düşüp düşmeyeceğini merak ederek pencereden yıldızlara baktı. Gezegen onu kendine alıştırmaya başlamıştı.